E, beraber orada bir beş dakika konuşalım dedik.
Kırılan kalplerin mimarı olmaya çalışıyordun orada.
Evet, sonra bir bu yıkıkla, sonra o yıkık orada yatıyordu.
Sonra Dilara, Aynur, ben, <laughs> Beyza, Kırmızı Oda'da bekar hareket olarak e, bir buluştuk. O sırada meğer Rümeysa ile Kaan tanıma yoluna girmişler.
Evet Öykü.
Nasıl hissediyorsunuz?
Sürpriz yapacaktık, o da tam.
Çok güzeldi. Çok mutlu oldum. Ee, çok güzel bir gül yaptırmış zaten. Bana işte Bat'la kavga ediyorlar falan dediler de ona inanmadım tabii ki de. O yüzden birazcık sürprizi kaçtı yani. Biraz...
Leyla'nın başarısız organizasyonlarından biri.
Yok ben inanmadım Öykü Hanım.
Kafamı karıştırdılar.
Çünkü Kaan Bat'la falan çok yakın yani. Sürekli böyle bahsediyor.
Ay konuya hakim olmayıp ısrarla böyle yapalım demen.
Ama işte e, şeyle...
Bir bilen yapsın bari, bırak.
Evet bu çocuk arkadaşlarına çok düşkün biliyorum yani.
Hayır, o dümdüz geldi diyor ki Rümeysa nerede? <laughs> Nasıl yapacak sürprizi?
Bat sen
Yani.
Evet, daha yaratıcı bir fikir bulabilirdim ama kendime bunu hiç yakıştırmadım.
biliyorsun hani böyle bir...
Vallahi bir anda aklıma gelmedi isim.
Hı.
Dedim tamam bir şekilde inandırırız belki.
Çok komik saklandınız araya ama Rümeysa gelince.
Evet evet.
Oo çok şeydi.
Oralar çok eğlenceli oldu.
Öyle çok mutlu oldum
Valla
Yani çünkü Batın sağ
Öykü Hanım.
sola sağa baksa görecek bizi.
solu belli olmuyor, belki hani inanır diye. Onun için inanmazdı.
Saklanma aşamamız daha komikti Öykü Hanım ya.
Teşekkür ederim.
Evet.
Harbiden oradan oraya atlıyoruz tekrar.
Fırt diye kayboldunuz hemen. Sonra?
Öyle mutlu oldum yani. Ee,
Ama sana bir hüzün de çöktü, değil mi? Şimdi araya gideceğiz falan.
evet yani çünkü böyle alışıyorum yani günden güne. Burada çok fazla vakit geçiriyoruz. Bir de işte Almanya'ya gidecek sonuçta bu arada yani. Son zamanlar dönecek de her türlü bir ay görüşemeyeceğiz. O yüzden böyle bir hüzünlendim yani. Düşünüyorum bir ay ne yapacağım burada işte çok alıştık falan.
Bir de senin tabii böyle bir korkuların var.
Korkularım. <laughs>
Aralarda bir şeyler oluyor sana.
Evet. Orada arkadaşları falan varmış.
Hiç yokmuş gibi ilişkiler kayboluyor falan. Bir aranmıyorsun bir ay.
Evet.
Hayır, bir de tanışma yolu falan da değil,
Hatırlatmayın Öykü Hanım.
Yine
sevgiliydi o zaman.
Yaramı deşmeyin.
aranmazmışsın.
O bu aralar sıkıntı benim için.
Hani bahanesi Almanya'dayım abim canım falan da var yani.
Aynen. O yüzden böyle soru işaretleri var ama yaşayıp göreceğiz. Bu, böyle olması da iyi oluyor. Yani e, kötü bir şey olsa bile sonuçta hani yol yakınken görmüş olurum. Artık bu kafaya girdim. İnşallah olmaz ama yani. Aklım kalacak sende. İnşallah habersiz bırakmazsın beni.
Ben sana bu, bu konuda baya...
Romantik romantik yemeğe dönelim mi?
Orada Alman...
Orada Kaan önemli bir şey söyledi aslında. Sana gelmiş.
Ya,
O sürekli çeviriyor Öykü Hanım. O şimdi...
ya sana gel.
<laughs> Hayır. <laughs> Biz çıkışta konuşuyoruz.
İzlemiş, sana gelmiş.
Evet, beni zaten izlediğinde görmüş. Çıkışta mesela burada da farklı bir şey söyledi. İşte tanıdım, görünce beğendim falan. Kalabalıkta farklı bir şey söylüyor.
Hı.
Ama çıkışta mesela diyor ki ben diyor işte izledim senin o zaman diyor sevgilin vardı diyor. Onu falan biliyor.
Hı.
Sonra diyor baktım diyor ayrılmışsın falan. Ya demek ki takip ediyorsun hani bana geleceksin ki benim işte sevgilim olduğunu falan görüyorsun.
Yok söyledi canım, söyledi yani sana geldim. Niye, niye geldim dedi ondan sonra.
Aynen. Son ağzından kaçırdı ama yine söylemezdi burada.
Yok ağzıma.
Dışarıda söylüyorsun sen onu.
No no no.
Burada söylememiştin. Hiç yalan söyleme.
Ağzımdan kaçırmadım.
Romantik, bak böyle bir ortam romantik olunca falan böyle bir söylüyor böyle şeyleri.
Evet.
Dışarıda da söylüyor böyle şeyler.
Dışarıda da söylüyorum Öykü Hanım ya.
İşte ha.
İşte o zaman da zaten o bayağı ısrar ediyordu buluşalım diye. Biz konuştuğumuz dönemde Türkiye'ye geldiğinde hep yazıyordu, buluşmak istiyordu.
Doğru. Yazıyordum.
Ben buluşmuyordum Öykü Hanım. Çok böyle sosyal medyadan tercih etmiyorum yani.
Hmm.
So- konuşuyordum ama
Oo. Siz önceden tanışıyor musunuz? O sana sosyal medyadan mı yazıyordu?
Tabii tabii.
Lan onların
Tabii.
evet
ilişkisini
Aa,
Lan mı?
evet.
çantayı
ben onları
Lan mı?
Alttaki fotoğraflarımı yine hepsini
anlatıyorsun ya. Yemin ediyorum ki takılma artık şu
Yani
beğenmiş mesela yani.
cümleye ya.
Kaç?
Lan mı?
Üç, üç, üç
geçen yollar
Lan mı dedim bana?
sene önce miydi? Üç sene önce miydi?
Kendime söylüyorum.
İki sene mi?
Ya iki, üç, iki, iki, iki buçuk olabilir aynen.
iki, iki, iki buçuk, iki buçuk.
Ama
Yazışmışlar ama hiçbir araya gelmemişler.
Ama yazış, yazışmalarımız da çok iyiydi yani.
evet ama yazıyordu yani. Dönem dönem. Ya buraya geliyordu mesela.
Rümeysa demek ki o yüzden şu an çok rahat yani.
Efendim? O da var aynen.
Gizem.
Onun da etkisi var.
Ne oldu hayatım?
Öykü Hanım bakabilir miyiz ben ne demişim diye ya da e, Gizem ne demiş demin o konuda.
Nerede?
Demin ben çanta konusunu açtım ya Gizem'le, pardon.
Nerede? Ya sen niye bu kadar...
Görkem'i İlayda'dan. Ben dedim sonra niye dedim Görkem'i korudun falan filan.
Ya ne Görkem'i koruması ya?
Dedi ki yok ben anlam genel alma diyorum İlayda çünkü ciddiye alıyor. Sonra bana lan diyor bir de.
Evet.
Lan diyor bana bir de.
Cümle arasında kullandım.
Gösterebilir misiniz? Bakabilir miyiz kayıtlardan ne demişim diye?
Neye, neyine bakacağız anlamadım.
Ben inkar etmiyorum ki, diyorum ki niye bu kadar uzatıyorsun? Çanta olayını uzatma. Takılacak, uzatma Görkem'e diyorum bu konuyu. Konu dönüyordu ya çanta olayı.
Tamam sonra. Sonra niye bana lan diyorsun?
Diyor ki niye Görkem'i koruyorsun?
Ya of.
Sonra niye lan diyorsun? Onu anlamıyorum ben. Lan ne demek? Ben sana
Yani of.
O başka konu, o başka konu.
lan mı diyorum? Bir de bana lan diyor böyle lan.
Hayır, konuşurken dedim ki lan kelimesini kullanmış olabilirim bu arada,
Aşamayacağız ya vallahi. Bitmeyecek. Bunu ya benim
Aynen kullanmışım.
hakaret değil.
derdim bitmeyecek.
Benim için
Lan
Senin
hakaret.
Görkem alakalı değil dedim.
Ferhat'tan bitmeyecek.
Terbiyesizliğin önüne giden lan benim için.
Abart, abart,
Lan. Abartmıyorum öyle.
Tamam,
abart canım.
Sen terbiyeli olabilirsin konuda.
sakin olun.
Ben terbiyesiz sevmiyorum.
Abart.
Lanmış.
Tamam, sakin olun.
O ne demek? Öykü Hanım lan ne demek ya?
Ya burada neler söylendi Ferhat da şimdi yani tam se
Lan. Sen kahve arkadaşıyız. Zar atalım bari bir de iki tane. Batak oynayalım.
Tamam, o zaman biz de böyle her konuyu konuşalım. Oldu mu? O zaman Beyza'nın kaşını saçını niye merak edip soruyorsun? Bak burama kadar geliyor. Ben susuyorum. Hiçbir şeye dikkat etmiyorum. Burada iki dakika Görkem'i uzatma. İlayda alınıyor diyorum.
Bağırma. Kulağım ağrıyor ya. Sar değilim.
Git o zaman başka yere otur.
Sen kalk git.
Niye gideceğim ben?
Rahatımı bozmak istemiyorum şu an.
Yeter ya.
Bağırma lütfen.
Bağıracağım. Şaka şey... Sinirim bozuldu.
Çünkü bağıracak bir şey yok şu an. Normal konuşabilirsin.
Yani gerçekten.
Ben her şeyi içime atıyorum. Beyefendi geldiğinden beri Beyza'nın suratını merak ediyor. Ki Beyza ile iki gündür editleri yayınlanıyor. Değil mi ilk iki günler? Beyza kaşını mı boyattın? Beyza saçını mı boyattın? Beyza gözünü mü çektirdin? Ben içime atıyorum. Yorum yapmıyorum. Kıskançlık değil. Ne alaka? Hani Görkem'e, Görkem'le ilgili konu olduğunda patır patır söylüyor ya şu an söylediği gibi. Ben söylemiyorum. Gelmiş burada kız uzatma diyorum çantayı. Hani ileride bak takılan bir insan çünkü marka değil mi, markasız markalı mı merak edecek. Görkem'i uzatma diyorum. Görkem'i niye koruyorsun?
Ben de öyle takıntılıyım o zaman.
Çok korudum şu
Ya
Ben
an Görkem'i ya.
Ferhat bunu niye yapıyorsun?
de takıntılıyım kusura bakma.
O zaman takıntılıysan gidip Beyza'nın kaşına saçına övgü övmeyeceksin kardeşim.
Konuştuk ya.
Kendi hareketlerine dikkat edeceksin.
Bağırmana gerek yok şu an.
Bağırırım.
Doğru söylüyor. Niye bağırmana
Bağırma.
Lan kelimeme takılıyorsun.
gerek yok diyorsun?
Al lan diyorum yine.
Haklı.
Bağırmayacaksın. Bağırmayacaksın. O zaman bu son deyişin olsun bana.
Senin dediklerini de biliyoruz. Senin dediklerini de biliyoruz. Beni konuşturma. Ben içime atan bir insanım. Tek tek açmayayım.
Ben de açmak istemiyorum.
Senin o kenarda köşede bana dediklerini de biliyoruz.
Konuştuk ya, dışarıda da konuştuk yani. Dışarıda da konuştuk,
Aynen, senin bana dediklerini açmıyorum telefonda.
Tamam, aranızda bu kadar...
burada da konuştuk.
<clears throat>
Ya gülmeyelim Öykü Hanım, biz gülmeyelim ya. Biz gülünce, iyi bir gün yaşayınca bu beyefendi ne kadar komik bir an yaşıyorduk. Değil mi? İlayda'yla, Görkem'le, onlarla, Bat'la. Ne oldu? Neye takıldın? Bozdun bütün ortamı. Bak ben de deliriyorum artık. Normal bir insan olarak kalamıyorum. Delirdim işte.
Ya kıyamam sana ya. Çok tatlısın ama.
<laughs> Sinirim bozuluyor.
Sinirlenince daha da tatlı oluyorsun. Gerçekten.
Bu halim gözüksün istemiyorum gerçekten.
Ama çok tatlısın.
Ben sakin bir insan olmak istiyorum. Bu hal güzel bir hal değil. Farkındayım ama.
Hayır, hiç hiç kötü görünmüyorsun ama e, gereksiz hassasiyetler bunlar artık. Bunun sebebi de Ferhat'ın aşırı alınganlığından.
Ama doldum daha ben de yani.
Ama senin söylediğin de hani unutulacak bir şey de değil. Yani bunlar soruluyorsa sen de haklısın.
Evet, ben Beyza'nın konusunu üç gün oldu.
Tarttığın zaman dengeye geliyor, doğru. Bunları yani onu konuşuyorsanız onu da konuşursunuz.
Evet. Daha editler yeni paylaşılıyor. Beyza'nın sahneleri yeni paylaşılıyor.
Konuşursunuz.
Gelmiş Beyza'ya gözünü mü... Ya Bat sormuyor bunu ya. Bat sormuyor. Gözünü mü çektirdin? Kaşını mı boyattın?
Vallahi sana olan duygularından o kadar netim ki Gizem, hiç takılma yani.
Tamam, sorun değil. Beyza'ya takılmıyorum. Sorun değil. Hani bizim Görkem'le böyle bir muhabbetimiz döndüğü için bana bu kadar her konuyu sorabiliyorsa ben de sorma hakkım var değil mi? Ben bunu içime atmışım. Bak burada patlıyorum. Üç gündür içimde tutuyorum.
Yani Görkem'e soralım bence ya da İlayda'ya soralım.
Önemsemedim.
Var mı İlayda'cığım senin?
Öykü Hanım, biz Ferhat'la bunu konuştuk dışarıda. Hani e, o galadan sonra ben de böyle bir aşırı hassasiyet göstermiştim ya.
Hmm.
Konuştuk, ben ondan özür diledim. Gizem'le de konuştuk. Dedik ki bak güzel bir dostluğumuz var şu an. Dördümüz çok eğleniyoruz. Bunu bozmayalım, böyle şeyler yapmayalım artık dedik. Ve Gizem çok haklı. Ferhat madem bu kadar hassassın, takıntılısın. E, sen de Giz- Be- Beyza ile aranda bir şeyler olmuştu ve Beyza seni beğenmişti ve Gizem...
Aramda bir şey olmamıştı. Karıştırdın onu.
Bir dakika, bir dakika.
Beğendi.
Tanışma
Ter...
Onların da
olacaktı.
Beni seçmedin ama, değil mi?
arasında bir şey olmamıştı.
Tam bağırmasan olmaz mı?
Onların da
İki gün boyunca
Kulağım
arasında bir şey
uğraştın.
ağrıyor.
olmamıştı.
Bağırma.
İki gün boyunca bir Beyza'ya gittin, bir bana geldin.
O zaman bu kadar hassassan
Tamam, sağır değilim, kör de değilim.
Sakin ol Gizem.
ben konuşabilir miyim?
Bağırmana gerek yok.
O zaman bu kadar hassassan bunu yapma. Şu an ve biz bu konuyu kapatmışız ve bizim Görkem'le zor zamanlar geçirdiğimizi biliyorsun. Biz bunların üzerini kapatmaya çalıştıkça hadi ben bir hata yaptım. Sen niye yapıyorsun şu anda? Ne dedi yani kız? Diyor ki İlayda alınıyor.
Anladın mı sen ne dediğini?
E sen de o zaman Beyza'ya konuşma kardeşim.
Yok öyle demedi. Gitme o çocuğun üzerine dedi bana.
Evet.
E ne var bunda? Gitme üstüne diyor. İlayda alınacak diyor yani.
Evet, İlayda alınacak dedim sonra da.
İlayda alınacağız duymadım. Belki demiş olabilir, dememiş olabilir, bilmiyorum.
Ya niye söylemiş olabilir?
Aynen, ben sıkıntı bulmuyorum, olabilir yani.
Sen neden söyledin?
O sıkıntı yok.
Çok güzel bir soru sordunuz.
Ondan sonra en kötüsü benim için lan oldu. O konuşma olabilir, doğru olabilir.
E tamam ama işte oradan
Çünkü
Bana normal bir tonda,
yükselince
ısrarla, ısrarla Allah'ım.
normal bir tonda bana ısrar değil. Bir kere sordum, beş kere değil.
Beş kere diyorsun ki.
Beş kere bir kere sordum ya da iki kere sordum.
Ben şu Görkem konusundan sıkıldım.
Sonra da normal bir tonda bana deseydin Ferhat.
Gelin bu konuyu halledelim.
Bak öyle bir şey yoktu çünkü böyle böyle oldu derdim.
Ben Görkem konusundan sıkıldım.
Lan ne demek ya? Ben kahve arkadaşın değilim senin.
Böyle bir şey söylemedim.
Lan demedin mi?
Lan bu şekilde mi
Bağırmayalım.
Sanki ben kahve arkadaşıyım ya.
böyle yaptım?
Git
Sakin.
Böyle
Şaka
kahvede oyna,
yaptım.
gibi ya.
bataklarda adamla konuş.
Ferhat.
Gerçekten şaka gibi.
Evde
Sinirlerim
Yanlış yapma.
sigara püro var sanki lan.
bozdu ya.
O ne
Tamam.
Sessiz
demek ya?
Ya bu
sessiz Ferhat.
Tamam.
şekilde mi söyledim?
Lan.
Hanginiz duydunuz?
Çok bağırıyor. Gerçekten başım ağrıyor
Tamam.
Aynen.
artık.
Benim başım ağrıdı bağırmasından bunun. Bir kere bağırdım dünya kopuyor.
Bak iki, iki ayrı konuyu birbirine bağlayamazsın.
Sen bağırıyorsun.
Gizem sakin.
Sen bağırmıyor musun sabahtan beri? Beş dakika sen bağırıyorsun on dakikadır ya.
Ferhat yeter.
Ya o ne demek sen bağırıyorsun Öykü Hanım?
Vallahi sıkıldım tamam.
Ya bu normal bir
Yeter.
Ben de
on dakikadır bağırıyor.
şey mi şu an yaptığı?
Yeter.
bir şey diyeceğim de neyse.
Değil, bence böyle
Deme.
Evet.
yapacaklar çok samimi olmayacağım.
Görüşme olsun. Evet yani böyle yapacaksa Öykü Hanım biz samimiyet, biz yani gerçekten kuramayacağız yani hiçbir zaman.
Hani şimdi aranızdaki o mesele başka bir şey. Sinirlendiğin, kahve arkadaşım mıyım falan filan dediğin şey başka bir şey.
Evet.
O ikinizin ilişkisindeki saygıyla alakalı. Sinirlenince insanın ağzından çıkabilir. Yani bu kadar senin büyütmene gerek yok. Sesini yükseltmen daha tehlikeli bir şey şu anda onun.
Ama o da yükseltiyor Öykü Hanım.
Ondan daha tehlikeli şu anda. Gereksiz yani. Şimdi bu tarafa baktığın zaman siz bu kadar kakara kikiri bunu
Ben kadınım.
Ya ben de insanım.
anlatıyorsunuz.
Benim kalbim var. Kadın sen kadınsın.
Hey!
Ben de
Kadın
Başladık yine.
erkeğim,
Gizem!
sen kadınım öyle mi?
insanım.
Başladık yine ya.
Özür dilerim.
Burada güldük, eğlendik. E arkadaşsınız abi, daha ne yani?
Evet Öykü Hanım, zaten benim anlamadığım şey hani biz Ferhat'la
Hani arkadaşsınız, bu hala bunu uzatmanın manası ne? Bu kadar niye alınacağını düşünüyorsun? Ha, niye bu kadın bunu açıklama yapmak zorunda kalıyor?
İşte bundan yorulduğum için zaten lan kelimesi çıktı ağzımdan.
Hah.
biz zaten bu ben Ferhat'la olan şaka şakalarımıza güveniyorum.
Başın koptu.
E, eğleniyoruz.
Tabii ki hiç lafı gerekmiyor onun konuşmanın.
Ama şaka kaka olacak böyle giderse. Yani bizim arkadaşlığımız olan olacak Ferhat'la.
Ay ya arkadaşsınız, bu kadar takılıyorsunuz, ediyorsunuz.
Yani demek bu kadar çok alınıyorsa hala ben o zaman Ferhat'la bir arkadaşlığımın önüne bir şey koymam lazım ki.
Hah, bak anladın mı?
Demek Ferhat'la demek ki ben konuşmayacağım.
O güveni verememişim diyor. Yani öyle bir durum oluyor bu sefer.
Yani ikide bir
Yo ben ona güven, ona güvensizlikten değil ki.
Ha. Tamam, olay ne? Bana güvensizlik öyle mi?
Ona söylemedim.
Tamam, olay ne? Anlat. Şu, şu cümleden ne çıkardın?
Aa, bağırma lütfen ya.
E işte onun söylemesi de İlayda yüzünden.
Bağırmıyorum.
O da arkadaşını düşündüğü için yani rahatsız olur vesaire vesaire. Sen çok yanlış yerden girince
Çünkü takacak çantayı biliyorum.
Çanta şakaydı. Oradan almadı çantayı.
Tamam, ben de dedim ki
onu demiyor işte, tam onun için diyor, arkadaşın düş düşündüğü için. Aslında İlayda'yı düşünüyor, beni değil. Orada İlayda için demiş ama sen hala Görkem me mevzusu aklındaysa demek, demek ki bana da güvenmiyor o zaman.
çünkü o konu zaten çanta konusu.
Yok ben sana değil, o çocuğun üstüne gitme dedi ya.
işte o güzel olmadı Ferhat, iyi
O anda bana o öyle geldi.
Yani çocuğun üzerine çocuğun üzerine gitme demesi aslında beni düşündüğü için değil, İlayda'yı düşündüğü için.
olmadı yani.
Evet. Çünkü zaten çanta mevzu başka bir mevzu yok. Çanta mevzusu. Çanta kimin çantası? İlayda'nın. Tek tek böyle anlatmaktan da yoruldum.
Evet anlatman gerekiyor. Yani o, onun da yanlış anlaması doğal.
Yani amına koyayım bir şaka yaptın.
Peki bir kimin teziydi? Yeliz'in tezi galiba değil mi? Yeliz'in tezi miydi? Biri ayrılınca ha
Beyza dedi, Dilara da dedi ki yok genelde dedi Oğuzhan'la biz bitince herkes pıtır pıtır ayrılıyor dedi.
bir yerden ip kopuyor, sonra herkes ayrılıyor.
Evet ya maalesef öyle oluyor bu evde. Kavgalar da bir o coşuyor yani ayrılık olmasa da bir dağılıyoruz. Sonra tekrar toplanınca hep beraber toplanıyoruz ama.